Aa, aa merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Enes Öğredik. Ne yapıyorsunuz? Ee, bu benim ilk videom. Ee, biz Öğredik ailesiyiz arkadaşlar. Ne yapacağımı karar veremedim ve ben de bunu çektim. Ne yapıyorsunuz? Merhabalar arkadaşlar. Bu da kardeşimi göstereyim mi? Hadi göstereyim kardeşimi. Top oynuyor. Zıplayan top niye oynuyorsun? Her yer kırılıyor. Tabii tabii tabii. Arkadaşlar bana ne oldu?
Tableti var.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.
Ben çekmiştim abi.
Ha, çekmiş miydin?
He?
Aferin sana. N- Nizam. Ay yanlışlıkla buraya geldi. <laughs> Nizam. Bu video bir abone ve like atalım mı?
Evet.
Hadi de bakayım, abone ve like gelsin.
Abone gelsin.
Evet arkadaşlar, kardeşim duydunuz. Abone ve like atın arkadaşlar. Bir like geldiğimde kuzenim Vahap ve kuzenim o. Ee, onunla sürpriz bir video çekeceğiz. Bir like istiyorum sizden.
Evet, benim için.
Bir like. Arkadaşlar bir like istiyorum. Azıcık lütfen. Gelsin lütfen bu bir like. Ee, abone olmazsanız ve like atmazsanız canınız sağ olsun arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Ve benim kardeşim ortancı kardeşim şimdi yani onu göstereyim. Göstermek isterdim arkadaşlar. Biraz üzgün.
Abi ben bir video çekmiştim, tableti valla oynayacağım.
Yani aile durumları işte. Tablet.
He.
Bak la ben video çekiyorum ama.
Ama ben oynamak istiyorum.
Aman.
Ama birazcık oynadım.
Aa düşüyoruz düşüyoruz. Nizam Nizam. <laughs> Arkadaşlar biraz e, benim kardeşim maşallah çok yaramaz. Aa Nizam tutun. Sesim değişti.
Ama
<laughs> Hadi arkadaşlar.
evet, evet arkadaşlar, nizam yok.
Aa sesim değişti. Nizam ama lütfen. Uuu, düştüm. Karanlık oldu. Eh tamamdır. Lütfen ama.
Lütfen abi.
Nizam boynum ağrıyor. Olur mu? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu video böyleydi. Lütfen like ve abone gelsin arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Abone ve like gelmezsen sizden yani canınız sağ olsun arkadaşlar. Ama bin like isterim lütfen. Yoksa kuzenim Vahap'la güzel bir sürpriz video hazırlayacağız.
Evet Süfiyet.
Size
Süfiyet'ye Nizamettin'in Nizamettin'in
sürpriz. Sürpriz. Nizamettin
akıyor araba.
istiyor. O akıllı arabaları bayılıyor. Bayılıyor.
Isıyısı da var.
Şuraya.
Abi ısıyı atıyor.
Evet, evet. Ee, arkadaşlar bu video bitti. Lütfen arkadaşlar like gelsin arkadaşlar. Kardeşim için de like gelsin.
Lay lay lay.
No.
La!
Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.